Son zamanlarda dillerden düşmeyen lavanta bahçesini bizler de ziyaret edelim dedik. Burası Sivas'ın kent merkezine otuz beş kilometre uzaklıktaki Keçili Köyü. Görmüş olduğunuz bu arazi bu lavantalar ile ziyaretçilerini adeta büyülüyor. Büyülemekle kalmayıp aynı zamanda bir de kolonya, sabun, krem ve yağ üretiminde bulunuluyor. Dört dönümlük bu araziyi eken kişi ise Sivas dört Eylül Mahallesi'nin muhtarı Numan Kaya. Merhabalar efendim.
Merhaba ablam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle Sivas'ımızın güzide bir e, köy diyelim. E, Keçili Köyü'ne hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
E, gerek mahalleme, gerek köyüme nasıl bir fayda sağlayabileceğini düşünerekten böyle araştırma içine girince bir bahçemiz vardı babamdan. Orayı bir lavanta bahçesi yapalım, Sivas'ta olmayan bir şey yapalım dedik. Kekik var, biberiye var, çok çeşitli bitkiler var ama bunu bir kere dikiyorsun, on beş, yirmi, yirmi beş sene bahçede kaldığı için, fazla da uğraş istemediği için böyle bir şeye giriştik. E, halkımızca da tercih edildi. Çiçekler tam büyüyüp de dördüncü senesini bulunca e, halkımızdan da gençlerimizden de çok bir rağbet gördü. Biz de halkımıza açtık. Güzel bir ortam oldu. Herkesi bekleriz.
Bir lavantanın yirmi yıl hatırı vardır diyoruz o zaman.
Yani çok hatırı var. Lavanta e, uçucu bir yağdır. Uçucu yağ olduğu için e, gerek insan hayatının sağlık konusunda çok faydaları vardır. Yani bunu zamanla biz de yeni yeni öğreniyoruz. İnşallah e, gerek çiftçimize gerek Sivas'ımıza faydalı olmaya düşünüyoruz.
<laughs> Efendim buraya daha çok fotoğraf çekmek amacıyla gelenler oluyormuş, öyle mi?
Evet. Evet, genelde e, yeni çiftler, e, gelinlikler, e, gelin yani düğün yapanlar, sünnet çocukları geliyor. Ama bizimki tabii görsel amaçlı o. Görsel amacının yanında bizimki tamamen sağlık konusunda. Sağlığa çok faydası var. Uykusuzluk problemi çekenlere, egzaması olanlara, ne bileyim yani çok sayılacak kadar güzel işleri de var. İçebiliyorsunuz da yani suyun, suya katıp.
Evet. Peki buradan hangi ürünleri elde ediyorsunuz?
Buralardan ilk önce saf yağımızı elde ediyoruz distilasyon yöntemiyle, damıtma yöntemiyle. Daha sonra kolonyası, yağı ve kremini elde ettik. Bunu tabii biz Sivas'ta yaptıramadık. Sadece yağını bu Sivas'ta yaptırdık. Diğer ürünlerimizi Isparta'da bunun ilerlemiş, nasıl diyelim yani bayağı bu işte uzmanlaşmış kişilere yaptırdık. Kendi etiketimizi bastıraraktan Sivas halkına sunduk.
Ee, buraya gelirken açıkçası daha böyle mosmor bir arazi bekliyorduk. <laughs> Fakat gelince biraz hayal kırıklığına uğradık.
Evet.
Sanırım kesildi bunlar.
Yani evet, e, bizim e, şey zamanımız, yani biçme zamanımız sekizinci ayın on beşi yirmisi gibi oldu. E, bu dört dönümlük bahçeden yaklaşık yirmi litre yağ elde ettik. E, tabii bu altıncı ayından on beşi, altıncı ay gibi başlayıp sekizinci ayın on beşine kadar süren bir çiçek e, Süresi var. O zamanlarda bekleriz tüm halkımızı köyümüze.
Evet, buradan Sivaslılara ne söyleyebiliriz? Çıkıp çıkıp gelsinler mi?
Çıkıp çıkıp gelsinler. Bahçeleri, tarlaları varsa onlar da uçucu bir bitki kesinlikle araştırarak diksinler. Yani sırf e, buğdayla, arpayla bu işler olmuyor. Ürünlerimize gerçekten Sivas halkının şeyi çok güzel. Yani kolonyası olsun, e, kremi olsun, sabunu olsun. Özellikle yağımız e, çocukların, okula giden çocuklara her gün bir damla e, kulak arkalarına, vücutlarına sürerlerse faydalı olacağını düşünüyorum. Sivas halkına çok çok teşekkür ediyorum. Gerek sosyal medyadan, gerek görsel basından, gerekse basın yoluyla siz değerli basıncılarımızdan gerçekten bir şeyleri ürettiğin zaman halk değerini biliyor.
Peki son olarak burada elde ettiğiniz ürünleri nerede satışa sunuyorsunuz?
Yani şu anlık kendi Instagram sayfam var, Sivas Lavanta diye. Orada şey yapıyoruz. Oğlum, küçük oğlum var. O <laughs> gerekli yerlere ulaştırıyor. Yani bir inşallah biraz daha ilerlettiğimiz zaman küçük bir dükkan açıp Sivas halkına daha kolay ulaşma adına düşünüyoruz.
O zaman inşallah diyoruz.
İnşallah, inşallah. Hepinizi tekrar seneye altıncı ayın onundan, altıncı aydan sonra beklerim bahçeme.
Mor renge kavuştuğunda geleceğiz efendim.
Evet, tabii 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 inşallah. Daha inşallah daha diğer muhtarlarımız olsun, insanlarımız olsun, köylerine böyle şeyler özellikle Sivas'ımızda ekerler. Ekonomik değeri daha yüksek, daha bir katkı sağlarlar, sağlarlar. Teşekkür ediyorum tekrar.
Peki biz teşekkür ediyoruz efendim.